güneş Doğmaz oldu bizim mahalle Bizde sabahlar karanlıkla başlar Bir çocuk ağladığında duvar çatlar burada Ama kimse duymaz çünkü kulaklar çoktan taşlaşmış Aşkı unuttular çünkü onlar Sevgiyi telefon ekranında çift tıklamak sanır Ama biz sevdiklerimizi bize mezar taşlarında ararız Toprağa dokunarak tanırız Doğa mı? Eskiden kuş sesleriyle uyanırdık şimdi egzoz dumanı Sesleriyle uykumuz bölünür Ağaçlar artık gölge yapmaz Çünkü ya kesildiler ya da utandılar Bizim yaptıklarımızdan bir çiçeğe su verir gibi Bakamaz olduk birbirimize Çünkü sevgi lüks oldu. Paylaşmak kayıp sayıldı Birbirimize çünkü sevgilik soldu Paylaşmak kayıp sayıldı Dünya döner ama biz olduğumuz yerde çürürüz Çünkü umut bile artık bizden kaçar oldu Sistemin çarkları dönerken kemezler hep Ayakkabısı yırtık olanın parmak ucu olur Bir lokma ekmeğe olanın sesi hiç çıkmaz Televizyonlarda çünkü açlık reyting getirmez Varoş dediğin yer sadece haritada değil Kalpte de dışlanmış ama bil ki burada insanlar gece yıldızlara dua eder Çünkü sokak lambaları bile kibirli durur Aşk mı? Aşk artık bütün mankenlerini suratında donmuş bir tebessüm Aşk farklı yorulmuş Kalp yerine cüzdanla ölçülür olmuş Ama ben gördüm bir annenin çocuğuna sarılırken içten içe ağladığını Çünkü sevgi en çok eksikliğinde anlaşılır en az bulunduğu yerlerde yüceltilir aslında Ben artık sözlerimi yumruk gibi sıkarak yazıyorum Çünkü her satırda öfkem var Her hecede çığlıklar var Bir parkta yatan evsizin battaniyesine umut vermek isterdim Ama şehir bu Hızınmaz seni yakar dokunduğum her şey Ya plastik ya sahte duygularla kaplı Çocuk Bir babanın çaresizliğini görmek en büyük öğretidir aslında Küçükken hepimiz doğaya çizdiğimiz güneşi gülümsettik Büyüdük o güneşi dumanla boğduk Gökyüzünü bile kedere bezettik Ey aşk senin ismini ağzına alan çok Ama kalbini sana açan yok Ey doğa biz seni kirlettik Kuruttuk unuttuk Şimdi rüzgar bile yüzümüze tükürüp geçiyor Çünkü haklı ve biz Biz varuşta yaşayıp Yıldızlarla kavga edip sabaha yine direnmişiz Bir gün bir çocuk sordu bana Abi umut ne renk olur yutkundum Cevap veremedim çünkü o renk bizde çoktan soldu Sokaklar gri hayaller paslı Annem hep yorgun babam sustukça Daha çok konuşur içimde yankılanan bir boşluk Sevgi sadece dizilerde mutlu olur artık Gerçekte sevdiğin kişi ya seni terk eder ya borçla bırakır Aşksa artık bir lüks duygular Pazarda üçe beş kalpler değil Katlar geçerli yürekler değil Kredi çek doğaya gelince Toprak artık bizden tik sinir oldu Çünkü mezarları bile betonla kapattık Solucan bile kaçacak yer bulamadı Ağaçlar dileklerseydi Belki küfrederdi bize Onlar oksijen veriyor Biz onlara yangın ve kesik bilek gibi bağ. Çünkü mezarları bile betonla kapattık Solucan bile kaçacak yer bulamadı Ağaçlar dile gelseydi belki küfrederdi bize Onlar oksijen veriyor Biz onlara yangın ve kesik bilek gibi